Evet, iki takımın da coşkulu taraftarlarının bizi karşıladığı bir beklenti var. Şehir sakinlerine kalitenin ve zarafetin bile. Nkunku, Fernandes, Palmer, Palmer! Az farkla dışarı.
Oo, o kadar yaklaştı ki. Çok az farkla dışarıda.
White, Ödegaard, Palmer, Nkunku. Ağır baskı altında. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. White, Ödegaard, Saliba, Gabriel. Topla güzel ilerliyor. Değerli bir fırsat. Geçmeyi başardı. Geri yolladı. Jorginho topu geri almayı başarıyor. Kontratak şansları var. Rice, Jorginho. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Rice! Çabasını karşılığını aldı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence. Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Ödegaard kısa oynuyor. Yakınında rakip yok. Çok yükseklerden bir kafa. Fernandes topu uzaklaştırmayı deniyor. Adarabioyo. Palmer. Jackson. Çok önemli bir müdahale. Ödegaard. Saka.
Yani ben beğendim. Hücumu açık ve net bir şekilde önlediler.
Henüz bir gol sesi çıkmadı. White. Güzel paslar.
Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Jackson. Güzel bir pas geldi. Caicedo. Enfes müdahale. Arsenal oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçekten zor. Bitirebilir. Kaleciyi endişelendirmiyor.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Jorginho iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Jorginho ayağını koyuyor. Arsenal kontratak yapabilir. Colwill. Caicedo. Ve top takıma geri dönüyor. Colwill. Marc Cucurella. Havertz. Havertz! Evet, kaleciden harika kurtarış.
Havertz kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Ödegaard kısa oynamayı deniyor. Ödegaard sağdan güzel ilerledi. Jorginho! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Gelen topa hakimiyeti, giden topa hakimiyetini geride bıraktı.
Nkunku. Palmer. Palmer! Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ve pasa müdahale geldi. Hedefini bulamadı. Palmer. White. Saka. Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Ödegaard çok uzağa bakmıyor.
Geri çeviriyor. Takımını kurtarmayı başardı. Saka kaleye! Skora katkıda bulunmak istiyor artık.
Arsenal karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında. Tabii durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Kısa oynamayı seçtiler. White. Ödegaard. Başarılı hakimiyet. Ödegaard. Skor sıfır sıfır olabilir ama mücadele kalitesi on üzerinden on. Fernandes. Palmer. Topu havalandırdı. Çok güzel okudu. Saliba. Trossard ilerliyor. Şut deniyor. Sert bir vuruş. Gol!
Evet, işte şimdi hem işler hem de iki tarafın da maç perspektifi bambaşka bir hal aldı. Müthiş bir gol.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Arsenal öne geçiyor.
Teknik direktörlerin soyunma odası konuşmalarını gözden geçirmeleri gerekecek. Bir takımı daha sert, diğerini ise daha rahat bir konuşma bekliyor.
Saliba topu kazanmak için iyi mücadele etti. Caicedo yakalayabilecek mi? Palmer bitirebilir mi? Gol! İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular.
Two added minutes has been indicated.
Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı. Ve ilk devre tamamlandı. İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz. İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç.
Everyone, please welcome the two sides.
Devre arasına girerken skor bir bir. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Kıran kırana geçen bir mücadele. Bence iki hoca da oyunun kontrolünü ele geçirmek için tüm kozlarını kullanacaktır.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da şut şansı ve gol!
Muhteşem becerilerini her hatırlattığında akılda kalıcı, hatta unutulmaz bir deneyim yaşıyoruz. Bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Arsenal artık önde. Hemen müdahale etti. Fernandes. James. İşte karşı hücum fırsatı. Rice. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Kurtulmayı başardı. Enfes bir dokunuş. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Saliba. Sert ve planlı bir baskı. Pas isabetsiz. Palmer. Nefis bir müdahale. Marc Cucurella mücadeleden galip ayrılıyor. Trossard ilerleyecek bir yol buldu. Vites yükseltiyor. Rice! Büyük farklı dışarıda.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Hala gerideler. Oyun süresi geçiyor. İlerlemenin yolunu buldu. Çok yerinde bir müdahale oldu.
Artık böyle oynanması gerekiyor.
The attendance for this match was
Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
sixty thousand three hundred thirty-two.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Rice! Şanslarını denemek için sıra oldular resmen.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Nkunku pas yerini bulamadı. Bir taç fırsatı. Marc Cucurella. Fernandes! İyi denedi. Şahane bir vuruş.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Substitution on the field. Number eighteen, Nkunku.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Number nineteen, Jadon Sancho. Number fifteen, Jackson. Coming on the field, number ten, Mudryk.
Pedro Neto güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz.
Number seven, Pedro Neto. Number twenty-two.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Teknik direktörün yapması gereken bir seçim var. Takımın oynadığı oyundan memnun mu yoksa bir şeyleri değiştirmek mi istiyor?
Pedro Neto tehlike yaratabilir. Büyük fırsat. Palmer! Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Kaba kuvvet işe yaradı. Pasını verdi ve yardımcı hakem offside diyor. Caicedo. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Mudryk. Marc Cucurella çizgide ilerlemeyi deneyecek. Ve top dışarıda. Güzel müdahale. Arsenal için güzel bir karşı atak şansı. Yani bu da bir seçenek. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Fernandez. Kafaya çıktı. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Pedro Neto çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Kullanacakları ikinci korner bu. Ve kafa. Eyvah eyvah. Bu ne kadar pahalıya patlayacak bakalım.
Mudryk kafasının içinde kutlamaya başlamıştı muhtemelen. Kalecinin ne yaptığını hala kavrayamamış gibi. İnanılmaz bir kurtarış.
Şansını deneyecek. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Son vuruş. Etkileyici bir gol. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Substitution on the field, number twenty-four, Reece James.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Number eight, Fernandez.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Coming on the field, number twenty-seven, number eleven, Madueke.
Bu gol sayesinde yakalayacakları momentumla maçı kazandıracak golün de gelmesi mümkün. Uzatma seven bir tane bile futbolcu tanımadım.
Substitutions taking place.
Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
Vurdu gönderdi. Kaçırmayı başarıyor.
Palmer pahalıya patlayabilecek bir hata yaptı. Kazanmak için başka fırsat yakalayamayabilirler.
Ani bir kontratak şansı. Saka. Palmer. Son beş dakika. Marc Cucurella güzel yakalıyor.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Palmer. Palmer karşılaşmaya gereken etkiyi bir türlü gösteremiyor. Bitirebilecek mi? Değerlendirebilir. Çok az farkla.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Gusto. Etrafında kimse yok. Pedro Neto. Gusto işte geliyor.
Four added minutes has been indicated.
Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Martinelli vites yükseltiyor. Tam koşu yoluna attı. İlerliyor. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Zinchenko. Sola yolluyor. Martinelli geçmeyi başardı. Gusto. Kazanan tarafı belirlemek için on beşer dakikalık iki uzatma devresi izleyeceğiz.
Kıran kırana geçen mücadelede şimdi sırada uzatma dakikaları olacak.
Evet, uzatmalara gidiyoruz. Aksiyon yeniden başladı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Pedro Neto.
Pedro Neto topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Adarabioyo. Pedro Neto. Mudryk. Güzel bindirdi. Kurtulmayı başardı. Enfes bir müdahale. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Zorlayıcı bir andı. Ama paçayı kurtardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle. Evet, mesafe biraz uzak. Muhtemelen yüksekten arka direğe doğru gönderecek.
Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Ayağını uzatıyor. Güzel yakaladı. Zinchenko. Zinchenko hızlanıyor. Güzel karşıladı. Jesus! Gol! Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Mudryk, Palmer kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. İlerleyecek bir yol buldu. Zorlu mücadelede müthiş bir müdahale. Ve topu kaptırdı. Gusto.
Saka. Can sıkıcı bir durum. Palmer. Gücünü gösterdi. Palmer! Skor eşitlenecekti.
Bunu niye daha erken yapmadılar diye düşünmeden edemiyorum. Yine de umut verici.
Caicedo baskı altında kalıp topu kaybediyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Yakalayabilir. Evet, şut şansı. Kusursuz bir gol. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar. Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
There will be one minute added time.
Evet, skor yeniden eşit.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Vites yükseltiyor. Palmer. Mudryk. Müthiş bir hareket. Palmer. Önemli bir müdahale. Uzatmaların ilk yarısı tamamlandı.
Please take this opportunity to pay a visit to our official store where memorabilia from today's match are now available.
Uzatma dakikalarının ikinci bölümü başlamak üzere ve iki takım oyuncuları da gerçekten enerjilerini son damlasına kadar kullanmış gibi duruyor. Futbolda bir fırsatla her şey değişebilir. Akıllardaki soru, bu fırsatı kovalamak için depolarında yeterli benzin kaldı mı? Heyecan devam ediyor. Çekişmeli bir mücadele oldu. Önemli hücumlar görsek de henüz kazananı belirleyemedik. Zinchenko kontratağa başlatabilecek mi? Madueke sağ kanatta etkili performans ilerliyor. Pası karşılayabilecek mi? Mükemmel oynadı. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Colwill serbest vuruş kullanacak. İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli. İki takım da korkak oynamıyor. Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor.
Tempo yükseltebilirler. Kurtulmayı başardı. Hedefe teslim.
Mudryk. Pedro Neto golünü attı, devamını arıyor. Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul. Direkt kırmızı geldi. Maçı kurallar çerçevesinde yönetmek istiyor. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını on kişi oynayacaklar. Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Substitution on the field, number twenty-two.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Coming on to replace him is number twenty-nine, Fofana.
Top uzaklaştırıldı. Palmer. Mudryk şimdiden bir golün mimarı. Gusto çizgide ilerlemeyi deneyecek. Mudryk. Büyük şans. Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Buraya kadar maç bitti. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar. Palmer maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti. Son düdük geldi. En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam?
Bu mükemmel bir galibiyetti. Bunun gibi maçlarda tabeladaki skor maçta olan her şeyi meşru kılıyor. Taraftarlarla beraber galibiyeti kutlayan oyunculara bakın.
Hello, everybody, and please join me in wishing a happy wedding anniversary
Eski ateşli derbileri hatırlatan bir sahne.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi.
for one of our fan club members.
Herkese iyi akşamlar.